30 Ekim Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi Ay'ın Yay burcundaki seyri bitti ve Ay Oğlak burcuna geçti. Peki Ay Oğlak nasıl bir temayı beraberinde getiriyordu? Gelin hatırlayalım. Şimdi Ay Oğlak burcunda olmayı sevmiyor. Meydan okuyan bir kişilikte olacak olduğumuzu anlatıyor zaten Ay Oğlak teması, ama bununla beraber pratik, yetenekli ve düzenli enerjileri de ortaya çıkaracak olduğumuz gibi bilinçaltımızı ve duygularımızı sürekli kontrol altında tutmak isteyen bir yapıyı da çalıştırıyor olacağız. Ay Oğlak temasında duygusallık yoktur, romantizm yoktur. Tam tersine korkuyla, endişeyle, gerçekçilikle bakma bir tema vardır. Hatta ketum, kuşkucu ve dışarıya yansıttığımızdan daha titiz ve detaycı olmayı da beraberinde getirir aslında. İş ve çalışma hayatı adına çok güzel bir göstergedir Ay Oğlak teması. Bu iki buçuk günlük süreçte iş hayatımızda zirveye emin adımlarla çıkacağımızı, ne kadar çalışırsak çalışalım yorulmak nedir bilmeyecek olduğumuzu, sorumluluklarımız neyse bunları yerine getirmek adına da var gücümüzle kendimizi ortaya koyacak olduğumuz bir temada çalışıyor olacak. Ve tabii ki duygusal ve aşk hayatı adına çok ben Ay Oğlak'ta bir ilişki başlamasını tavsiye etmiyorum ama şu da var. Flört enerjisi, şıp sevdi enerjisi, daldan dala konayım enerjisi yoktur Ay Oğlak'ta. Ben eğer Ay Oğlak'ta bir ilişkiye başladıysanız şu demek: ben seninle evlenmek için bu ilişkiye başlıyorum. Ben ömürlük bu ilişkinin devam etmesi adına seninle başlıyorum dediğimiz o enerjiyi de aktif ederiz açıkçası. İlişkilerden bahsederken bugün Ay Venüs arasındaki olumlu görünüm ilişkileri çok destekliyor olacak zaten. Sevdiklerinizle güzel vakit geçirmek, sevginizle güzel sürprizler yapmak, eşinizle romantik paylaşımlar içerisinde olmak ya da hobilerinize eğilmek, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla keyif aldığınız ortak paylaşımlar içerisinde olmak adına bugünün ilk yarısındaki enerjiyi değerlendirebilirsin diyor gökyüzü. Öğle saatlerinde Ay-Kiron karesi devreye girecek. Kırmak, dökmek, incitmek, yaralamak adına bir enerjinin açık olacak olduğunu anlatırken kimseyi kırmayalım, dökmeyelim, kimsenin yarasını da kaşımayalım. Nasıl kullanalım bu enerjiyi? Derlemek, toplamak, şifalandırmak ve iyileştirmek adına kullanalım lütfen. Sonrasında ayın ay düğümleriyle çok güzel bir açısı var. Bu da ortaklık gerektiren konularda destekler bulabilecek olduğumuzu anlatırken geçmişte edindiğimiz tecrübelerle geleceğimizi inşa etmek, farkındalıklı bir ilerleme içerisinde olmak ve bu ilerlemeyle beraber de o dengeyi sağlayabilecek olduğumuz ve geleceğe emin adımlarla yürümek istediğimiz temaları da aktif edebileceğimizi anlatıyor. Sonrasında Ay Uranüs üçgeni devreye giriyor. Hayatımızda bizi şaşırtacak, bizi mutlu edecek, rutinimizden çıkıp farklı olanını deneyimlemek isteyecek olduğumuz Ama farklı yanımızı farkındalığımızla ortaya koyup güzel uyanışlar yaşayacak olduğumuz temalarda aktif olacak diyor gökyüzü bizler adına. Ve bugünün bombası İkizler Burcu'nda seyreden Mars bugün 25 derece İkizler'deyken geri hareketine başlıyor. 74 gün sürecek olan bu geri hareket 12 Ocak 2023'te sonlanacak. Şimdi Mars biliyorsunuz 20 Ağustos 2022'de İkizler Burcu'na geçti ve 25 Mart 2023'e kadar da ileri geri derken İkizler Burcu'ndaki seyahatine devam ediyor olacak. Bugün geri hareketine başlayan Mars, İkizler Burcu'nun da temsil ettiği konularla ilgili aslında sıkıntıların da hakim olduğu bir döneme girdiğimizi gösteriyor. Şimdi İkizler Burcu doğum haritanızda hangi hayat alanınıza denk geliyorsa Mars zaten bu alanınızdan geçiyor ama retrosuyla beraber bazı sıkıntılar, ertelenmeler, tıkanıklıklar da yaşayacak olduğumuzu anlatıyor. Zihnimizle, düşüncelerimizle alakalı olan İkizler Burcu Mars retrosuyla bu dönemde zihnimizi daha dingin tutmakla ilgili zorlanacak olduğumuzu anlatıyor. Enerjimiz biraz düşebilir, motivasyon eksikliği yaşayabiliriz. Medya, iletişim alanlarında aksaklıklar yaşanabilir, yasaklar gelebilir, kısıtlanmalar gelebilir, hırsızlık, dedikodu, siber suçlarla ilgili artışların söz konusu olabilecek olduğu gibi iletişimsel saldırgan tavırlar gösteren kişilerle karşılaşabiliriz ya da biz gösterebiliriz. Bu şekilde davranmamaya özen gösterelim. Komşularımız, yakın çevremiz, kardeşlerimiz, çocuklarımızla kuracak olduğumuz ilişkiye de dikkat etmemiz gerektiğini anlatırken hem Mars bağışıklık sistemini anlatır hem de İkizler Burcu'ndan geçerken burada bağışıklık sistemini güçlü tutmamız gereken bir zaman içerisinde olduğumuzu anlatıyor. Solunum yolu hastalıkları, sinir sistemi, eklemler, omuz, kol ve ellerle yaşanabilecek rahatsızlıklara karşı da dikkatli olmamız gerekiyor. Mars Retrosu ne demek? Aslında Mars Retrosu gücümüzü, dürtülerimizi, savaşma potansiyelimizi ve cesaretimizi, hangi alanda mücadele ettiğimizi gösteren bir gösterge Mars. Aynı zamanda öfke ve şiddeti de ifade ediyor. Kazalar, yaralanmalar, yangınlar ve hastalıklar ve sakarlıklar da gene Mars'la alakalı ve Mars retro dönemindeyken genellikle biz geçmiş yaşanmış konuların gündemimize geldiği bir dönem içerisinde oluruz.
Retrolar bu dönemde aslında yeni başlangıçlar yapmak adına bazı konuların sürümcemede kalmalarını anlatırken yarım kalan konuları tamamlamak, bitirmek adına da gene retro dönemlerini kullanabiliriz. Mars 2 senede bir retro yapar zaten. O yüzden bu kadar uzun sürüyor retroları. Ama bu süreçte adım atmaya zorlanabiliriz. Potansiyelimizi ortaya koymakla ilgili başarılı olmayabiliriz. Yaralanmalara, sakarlıklara, ani fevri kararlar alıp hareket etmekten kaynaklanabilecek her türlü olumsuzluğa karşı da dikkatli olmamız gerekiyor ve öfke kontrolü, öfke sorunları, öfke kontrolü ile ilgili yaşanabilecek şiddet artışlarına karşı da dikkatli olmamız gereken bir dönemden geçtiğimizin de vurgusunu yapacak aslında bu gösterge bize. Demiş olduğum gibi 74 gün sürecek. 12 Ocak 2023'te retrosu bitecek ve ileri hareketine doğru devam ediyor olacak Mars İkizler Burcu'nda. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve tabii ki yorum yapmadan da geçmeyin, olur mu? Kocaman kucakladım sizleri. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.